Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem 3 harflere maruz kaldıysanız bunların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömünüz. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alınız. Bu şekilde işlemi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da bana özel işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üzerimizdeki olumsuzlukları, uğursuzlukları ve gelebilecek olan bütün zararları kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı üzerinizde her zaman taşıyın. Bir bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa sürede olumlu şeyler gelişecektir hayatınızda. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.